Merhaba, Özel Silivri Anadolu Hastanesi Gastroenteroloji Bölümünde çalışmaktayım. Size bugün antireflü endoskopik tedavi yöntemlerinden ARMA yönteminden bahsedeceğim. ARMA yönteminde hastamızı öncelikle endoskopik olarak değerlendirip ARMA için uygun mudur, değil midir ona karar vermemiz gerekmekte. ARMA yöntemi endoskopik olarak mide kapakçığının elektriksel bıçaklarla veya argon plazma koagülasyon yöntemiyle yakılması işlemidir. ARMA yöntemi endoskopi ile yapılan etkili bir reflü tedavisidir. ARMA yöntemi diğer endoskopik işlemler gibi sedasyon altında yapılmaktadır. Bu yöntem yaklaşık 20-30 dakika kadar sürmektedir. Uygulaması oldukça konforlu ve güvenlidir. İşlem sonrası hastamızın 1 saat sonrasında taburculuk işlemi yapılmaktadır. ARMA yönteminin başarısı literatürde %80-90 civarındadır. Bu yöntemde mide kapakçığında oluşturulan koagülasyon hasarı 2 ay içerisinde büzüşmeyle iyileşeceğinden dolayı mide kapakçığı sıkılaşmaktadır. ARMA tedavisinin avantajları: bu işlemimiz minimal invaziv bir işlemdir. İyileşme süresi kısadır. Reflü belirtilerini ve semptomlarını büyük ölçüde azaltır. Tedavi sonrası sosyal hayata dönüş hızlıdır. Hastalarımız anestezi etkisini atlattıktan birkaç saat sonra taburcu olabilirler. ARMA yöntemi endoskopik reflü tedavisinin bir seçeneğidir. Bu yöntemimiz her hasta için uygun olmayabilir. ARMA işlem için uygun olup olmadığınızı ve işlem için daha fazla bilgi alabilmek için merkezimize başvurabilirsiniz.